Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere 345 AYT Matematik Soru Bankası kitabından çok güzel bir trigonometri sorusu seçtim. Soruyu da bana kurumdan öğrencilerim Züla ve Muhittin sordular. Buradan da onlara selamlarımızı gönderelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soru gerçekten çok çok kaliteli bir soru. Ciddi anlamda biraz yani görme gerektiren bir soru. Hadi bakalım soruyu çözmeye başlayalım. Yalnız arkadaşlar çok dikkatli dinleyin. Aralarda kopma yaşamanız bu soruda çok normal. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyelim arkadaşlar. ABCD kare demiş. Daha sonra FGBC'ye dikmiş. Onu burada göstermiş arkadaşlar. AE EB'ye eşitmiş. Yani ben buraya K, buraya K dersem kare olduğu için burası ne geldi? 2K, burası da 2K geldi arkadaşlar. Tamam mıyız? Bunu vermiş. C de çeyrek çemberin merkeziymiş. Burası da çeyrek çemberin merkeziymiş arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bakalım soruya. Olduğuna göre diyor tanjant DFG şu kırmızı açı çarpı kök 5 eksi 1 değeri nedir diyor. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda şu verilen açıyı bulmak için, tanjantını bulmak için ne yapıyorduk? Bu açıyı parçalıyorduk. Şurada kalan kısmına x, şurada kalan kısmına y desem bize aslında neyi soruyor soru? Tanjant x artı y'yi bulmamızı istiyor yani. Tanjant x artı y'yi bulsak kök 5 eksi 1 ile çarpsak soruyu çözeceğiz. Şimdi bakın çeyrek çemberin merkezi demiş arkadaşlar. Bakın burası 2K ise burası yarıçapsa CF'de yarıçap olduğu için aslında burada bir ikizkenar üçgen var. Farkında mısınız? Burası da 2K geliyor. Ben buradan o zaman ikizkenar üçgen varsa ben ne yaparım? Tepeden dikmeyi indiririm tabana. Neden? Çünkü tabanı hem iki eşit parçaya bölüyor hem de arkadaşlar burada bir 90 derece yapıyor. Ben bu 90 dereceyi kullanarak tanjant x'i bulabilirim. Evet, bu cepte. Daha sonra bakın tanjant y'yi de nereden bulacaksınız? Şuradan bakın yöndeş açılar burası y derece ise burası da y derecedir deyip arkadaşlar şu EBC üçgeninden tanjant y'yi çekebilirsiniz. Kaç geliyor? Karşı bölü komşudan 2K bölü K'dan tanjant y derim arkadaşlar. Ne geldi? 2 geldi. Ben bunu açarsam bakın tanjant x artı y'yi açarsam şurada tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. 1 eksi artı yazdık yanlışlıkla. 1 eksi 2 çarpı tanjant x. Arkadaşlar bunun sonucunu bulabilmemiz için de tanjant x'i bulabilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın ben ne yaptım biliyor musunuz? Ben bu şekilde gördüm. Belki farklı şekilde görenler vardır. Onlar da yorumlarda yazsınlar. Ben dedim ki arkadaşlar bakın şurada bir Z harfi var, görüyor musunuz? Bu Z harfinden dolayı burası Y derece ise şurasının tamamı da Y derece olmak zorunda. Aynı zamanda ikizkenar olduğu için burası açıortay olmak zorundadır dedik. Buraya Y bölü 2'ye Y bölü 2'yi paylaştırdım. Arkadaşlar şimdi bakın burası Y bölü 2 derece, burası X derece. Şimdi şöyle yapalım. Aslında şu an bir şey gördüm ama oradan gelmeme ihtimali var. Yani şunun x açısıyla y bölü 2 açısı birbirini 90'a tamamlıyor. Aslında aynı kapıya çıkacak yaptığım şey arkadaşlar. Ben şimdi tanjant neyi bulmam gerekiyor? Tanjant y bölü 2'yi bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Çünkü tanjant y'yi biliyorum. Bakın tanjant y'yi yarım açıyla şu şekilde açabilir misiniz? 2 çarpı 2 çarpı tanjant y bölü 2 bölü arkadaşlar 1 eksi tan kare y bölü 2 diye açabilir miyim? Tabii ki de açabilirim. Yarım açı kullandım. Bu da tanjant y'de kaça eşitti? 2'ye eşitti. 2'ye eşitledim. Bakın ikileri sadeleştirdim. Bir içler dışlar çarpımı yapsam arkadaşlar. Bakın ne gelir? Tanjant y bölü 2. Tanjant y bölü 2 eşittir 1 eksi tan kare y bölü 2 geldi arkadaşlar. Tan kare y bölü 2. Hepsini sol tarafa atsam arkadaşlar. Tan kare y bölü 2 artı tanjant y bölü 2. Tanjant y bölü 2 eksi 1 eşittir 0 geldi. Arkadaşlar tanjant y bölü 2'ye bağlı ikinci dereceden bir denklem elde ettim. Ben burada tanjant y bölü 2'yi bulmak için çarpanlarını ayırabilirim ama ayrılmıyor. Çarpanlarını ayrılmıyorsa ne yaparız arkadaşlar? Delta'ya gideriz. B kare eksi 4AC. Buradaki B'miz artı 1. 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı C sayımız da eksi 1 arkadaşlar. Bakalım ne geliyor buradan deltamız? 1 eksi eksi 4'ten delta değerimiz 1 geldi. Şimdi tanjant y bölü 2 değerini biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Deltalı kök bulma formülü eksi b, b'miz gene 1, eksi 1 artı eksi kök içinde delta kök 5 bölü 2. Bunu yapıyorduk. Bu cepte arkadaşlar. Şimdi tanjant y bölü 2 ya eksi 1 eksi kök 5 bölü 2'dir ya da eksi 1 artı kök 5 bölü 2'dir. Aslında bu açı dar bir açı olduğu için birinci bölgededir. Birinci bölgedeki açıların tanjantı da arkadaşlar pozitif olacağı için eksi olan kısmı değil de artılı olan kısmı alıyorum. Yani tanjant y bölü 2 arkadaşlar eksi 1 artı kök 5 bölü 2 geliyor. Onu da şu üçgende yerleştirirsem mesela bakın şurası eksi 1 artı kök 5 olursa burası 2 olmak zorunda değil midir arkadaşlar? Çünkü karşı bölü komşu bakın bunu verdi. Evet, bunu hallettik. Şimdi artık aslında soru bitti. Tanjant x'i bulabilirim gene ben bu üçgenden. Tanjant x değerimiz ne gelir arkadaşlar? Karşısında 2, komşusunda eksi 1 artı kök 5 var. Ne yazarız o zaman? 2 bölü kök 5 eksi 1. Kök 5 eksi 1. Yazdık bunu arkadaşlar. Şimdi bakın burada artık tanjant x gördüğüm yere bunu yerleştirirsem yapalım işlemlerimiz artık bitmek üzere. 2 bölü kök 5 eksi 1. Kök 5 eksi 1 artı 2 dedim arkadaşlar bölü 1 eksi 2 çarpı şunu çarparsam 4 bölü arkadaşlar ne gelir? Kök 5 eksi 1 gelir. Şimdi bu bulduğum sonucu en son kök 5 eksi 1 ile çarpacağım. O kenarda duru koysun. Bakın burada payda eşitlersem 2 kök 5 eksi 2 yapar. Artı 2 eksi 2 birbirini götürür. Yukarıda 2 kök 5 kaldı. 2 kök 5 bölü kök 5 eksi 1. Kök 5 eksi 1 bölü arkadaşlar. Burada da payda eşitleme yaparsam kök 5 eksi 5 bölü kök 5 eksi 1 geldi. Kök 5 eksi 1'ler birbirini götürdü arkadaşlar. 2 kök 5 bölü arkadaşlar kök 5 eksi 5. Bunu da kök 5 parantezini alırsam arkadaşlar 1 eksi Kök 5 geliyor. Gördünüz mü? 1 eksi kök 5 geldi. Ben bu ifadeyi neyle çarpacağım arkadaşlar? Şu ifadeyi kök 5 eksi 1 ile çarpacağım. Yani ben bu ifadeyi altına yazayım artık. Kök 5 eksi 1 ile çarparsam şu şekilde, yani yanına yazdığımı varsayın arkadaşlar. Çapraz bir şekilde bunlar birbirini götürüyor. Ama bunlar birbirinin eksilisi olduğu için önüne bir eksi geliyor. Kök 5'ler de birbirini götürüyor. Cevabımız sadece bakın ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. Gerçekten yani çok çok güzel bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır soruyu arkadaşlar. Daha basit yoldan görenler varsa lütfen yorumlarda belirsinler. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.